Abi şaka mı bu ya? Hepinize merhaba. Papers, Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde gene değişik değişik olaylar yapmıştık. Tamamen 24. güne geldik. Sanırsam 30 gün limit. Bu arada bir önceki bölümü de izlemediyseniz tabii ki şu an ekranda çıkan önceki yazısına tıklayarak o bölümü de izleyebilirsiniz. Seriyi anlamanız açısından önemli. Şimdi bakalım bu bölümde ne yapacağız? Merakla bekliyorum. Son 6 gün eğer şey olarak düşünürsek. Bakalım neler olacak. Yeni gelişen olaylar yüzünden Altan bölgesinde yaşayan Arstotzka vatandaşlarına şüpheyle bakılmaya başladı. Bilgi Bakanlığı işbirliği yapmamızı teklif etti. Kabininize el koyulan dokümanlar için bir çekmece eklendi. Altan bölgesinde yaşayan bütün Arstotzka vatandaşları belgelerine el koyuyor. Pasaportuna el koyulduğu halde başka bir kurulu ihlal etmediyse yolcuya geçiş hakkı verilebilir. Pasaport pasaportuna el koyulduğunda kullanacaktır. Tamam. Arstotzka Altan. Aha, bizim Georgie aranan suçlu. Çok iyi. Çok çok iyi. Tamam. Güzel. Gel bakalım. Bu buradakilerden birine benzemiyor. Sen nesin bakayım? Altan bölgesi. Yolla baba. Baba yolla çünkü sen sakatsın yani. Aa, hiç de bakmadık lan adamın şeyine. 80. Dur bir yolla bakayım. Tipim benziyor. 1.70'sin. Arstotzka'da Overback One of diye bir yer var mı? Var. Tamam. Pasaportuna el koy. Bunu geçir. Bakalım böyle mi? Anlarız şimdi. Teşekkür ederim. Evime geri dönmek çok güzel. Yakında seyahate çıkacağım. Bu yüzden pasaportumu geri almam lazım. Geri almak için bu kağıttaki numarayı arayın. Yalnızca geri alacağım işte. Dosyaya eklendi. Size geri veremem. Pasaportum olmadan bir yere gitmiyorum. Bunu bana yapamazsınız. Ben bir Arstotzka vatandaşıyım. Özgürce seyahat etme hakkım var. Git şeye söyle. Bana emir geliyor. Ben onu yapıyorum. Ha, kafana depçik yiyeceksin. Aha, yedi vallahi. Çok komik ya bu da. Tuf diye koyuyor bir tane. Tamam, güzel. İyi ki kucakta gidiyor. Yani kucakta başladı, kucakta bitmesin. Şimdi. Baba sen nesin? İmporlusun. Kadın mı? Şaka yapıyorsun. Yoksa kadın mısın? Yoksa favorili kadın. Yeni moda mı? Bildiğin göbekli pipili bir adamsın ya. Yazıklar olsun sana ya. Sana yazıklar olsun ya.
Heh. Heh. Al sana ikinci gözaltı be. Oh be, rahatladım yemin ederim, şu gözaltı bana iyi geliyor. Yalnız şu Georgie'yi bulmam lazım benim. Neyse tamam. Evet, 2'de 2 gözaltı sıkıntılı. Bu arada Papers, Please severler daha hızlı gelsin istiyorsa video like atmayı unutmasınlar. Şu an 92 kilo bir eleman geldi. 92 kilosuna çalışma izni. Bir sene yemek hizmeti. 92 kilo. Hepsini kendine yemişsin. Bıyıklısın. 92 kilosun. Çalışmaya geldim bir yıl boyunca. 83, 82, 12, 22. 84. Covista City diye bir yer var mı şeyde? Hemen bir bakmam lazım. Harita. Nereydi bura? Birleşik Federasyon. Covista City diye bir yer var. Erkeksin. 49, 81 boyun, boyun tamam. Boyuna bir bakalım. Tamam, boyun da normal. Parmak izi, zat zurt. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Arstotzka'ya hoş geldin bakalım. Yemek hizmetinde inşallah başarılı bir kariyer sürersin. Hoşça kal. İyi, sıkıntı da yaratmadı. Aha, ezik geldi. Tövbeler olsun ya Rabbi. Dur, yakayı düzelt. Evet. Hoş geldin. Hoş geldin baba. Elimizdeki fırsatı kaçırdık. Kırmızı adam kurtuldu. Artık Koleşya'daki ezik ajanlarına hedef alıyor. Planımızı buna göre yapmalıyız. Kaçırdıysak kaçırdık. Ne yapayım? Ben atlayan adamı öldürdüm. Yapacak bir şey yok. Zaten öldürmezdim kırmızıyı aman. Evraklar lütfen. Siz uğraşın onunla. Gerisini ben hallederim. Kısa saç kıvırcık doğru 90 kilo 1.81. Aktarma 14 gün 14 gün. Geçiş yapacaksın. Impor daha iyi yan var. Up, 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 up. Oo, bayağı sakat yani. Alakası yok. Burada bir çelişki var. Pasaportta hata oldu mu? Gözaltına alınırsın. 4'te 3. Sıkıntı yok bize. Bakalım Papers, Please serimiz böyle çok şey gidiyor. Hani böyle ne olacak acaba? Sonda neye biz denk geleceğiz hiç bilmiyorum. Bakalım. Delicesine yardırıyoruz. İnşallah bir sıkıntı gelmez. Altan bölgesi. Seni alacağız baba. 66 kilosun. 1.68'sin. Reed Connor. Reed Connor 37 12 16 erkek. Paradizna var. O zaman seni şöyle yapıp bunu indirip böyle açıp bunu onaya basıp al baba. Haydi. Pasaportuna el koyuldu. Bunu yapamaz. Yaparız yaparız biz. İrtibat numarası var. Hadi ararsın. Hadi bay bay. İşim gücüm var. Seninle mi uğraşacağım hadi. Bak kaç kişi bekliyor. Ayıp değil mi? Beni şey yapıyor. Şimdi evraklar lütfen. Geliş amacın ne? Arkadaşlarını ziyaret edeceksin. 12 hafta. Nasıl bir ziyaret o? Kızılderili misin sen?
Senin boyun 1.77 mi? Değil. İyi ki yaptım. Normalde hiç boya takılmıyorum. Belki ayakkabılarımdandır. Anlayacağız şimdi, ayakkabıdan mı yoksa senin cibiliyetsizliğinden mi ki şu an gördüm. Ha yok. Tamam, veri uyuşuyor o zaman. Uyuşmazlığı giderelim. Şimdi ne dedik? Dur lan, beynim durdu. Nasıl yapacağım ya? Dur. Dur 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 dur. Ne dedim ben? Boy dedim değil mi? Nerede? Boy şeyi nerede? Heh. Ay, bu. Heh. Lan bunu yapamıyor muyum? Seç baba ya. Ha, ne, tamam, konuşma şeyinden yapılmıyordu. Dur şuradan yapalım. Yapabilecek miyiz acaba? Uyuşmazlık giderildi olmadı. Tamam ya, tamam. O zaman gidebiliyor bu. Bunu bilmiyorum. Bak bir anda şey oldum ya. Öyle bir duraksadım yani. Tamam neyse. Dimitri Ivanov 3 ay 83 zart zurt. Tamam. Geçebilirsin kardeşim. İnşallah sıkıntı yaratmaz uyuşmazlığı gidermedik diye. Yok. Tamam demek ki aha. Aha da Georgie geldi. Tekrar seni görmek çok güzel. Bugün kısa bir ziyaret için geldim. Hoş geldin. Birazcık inceleyelim bunu. Suçlu bülteninden falan olmadığıma da eminim. Evet, ben emin değilim. Georgie Kostova. Bak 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 Allah aşkına. 68 kilo. Aa, yanında bir şey getirmemiş. Bu sefer kilosunda bir sıkıntı yok. <laughs> Para vermiş ya. Üzgünüm Georgie. Sorun değil. Polisler artık beni tanıyor zaten. Onlarla yine küçük bir sohbet edeceğim. Senin işin de çok zor. Uyuşturucu <laughs> satmayı tercih ederim. Ah Georgie ah. Hayatım buradan yürümekle geçti biliyorsun değil mi? Hiç şuradan bir kez geçtin yani. Arkadaşlarını ziyaret etti. 3 ay. O nasıl bir ziyaret? Tamam. Sorgulamıyorum. Shingleton. Tipin uyuyor. Açık kısa saç uyuyor. Tamam. Milan... Oha oha yani. Oha. İnsan böyle biraz benzeri şeyini yapar. Ivan Granovski kim? Milenko Piotr kim? Ver. Ver parmak izini ver. Bilinen ikinci bir ismin yok. Taklaya geldin. Gel.
Ne oldu? Bak son müşterisinin ağzını burnunu kırdırtma ha. Amma gözaltı alındı bugün ya. Nerede cibiliyetsiz adamlar Arstotzka'dan geçmeye çalışıyor ya. Ya gidin ya. Gidin gidin ya. Öf. Paso gözaltı, paso gözaltı. Adamlar paraya para demedi ya polisler. Evet, gün 24'ün sonuna geldik. Bakalım birikimler 225, gözaltı bonusu 15, kolay mod desteği maaş. Tamam, ısınma ve yiyeceği vermeyelim de birazcık daha paramız biriksin. Hadi bakalım. Şimdi Birleşik Federasyon salgın hastalıkla boğuşuyormuş. Hava durumunda bugün hava sağanak yağmurlu, spor haberlerinde zart zurt. Aklıma bir şey gelmedi. <laughs> Şimdi müfettiş. Birleşik Federasyon vatandaşları salgın hastalık riski taşıyor. Birleşik Federasyon'dan gelen bütün yolcuları geri çevirin. Pasaportlara el koymaya devam. Birleşik Federasyon'dan gelen bütün yolcuları da geri çeviriyorum. Tamam. Haydi bakalım. İlk müşteri. Gel bakalım. Hop dur. Ananas kitabı şöyle gene köşeye koyayım ben. Şurada görelim yani. Bu hangisi? Bu benziyor sanki birbirine ama. Oo, Birleşik Federasyonu. Kusura bakma. Kusura bakma. Maalesef. Maalesef. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Salgın. Git. Aralardan geçme. Şuradan git. Git şuradan. Hemen, hemen aşağı in. Salgın hastalık bulaştıracağınız güzelim Arstotzka'ya. Oh maşallah. 89 mu? Fazla inandırıcı değil. Birleşik Federasyon. Hadi baba. Baba. Bak diyorum ki. Giriş yasak diyorum. Anlasana. Anla beni. Anla beni. Hadi koçum, hadi koçum, hadi koçum. Başkaları gelsin. Bana söyleme. Ben bir tek şeyim. Git şeye söyle. Oha maşallah. 52 kilo 1.90. Ben bir diplomatım. Boyun kaç? Köpeğin bile daha iyi resim çizer dedi. Senin ben var ya. Senin ben var ya. Sıçtım seni şimdi bak. Allah belanı versin. Oğluma köpek dedi. Dur. Dur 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 dur. Harita. Antegra'da lütfen olmasın. Ay varmış. Bas git lan. Bas git. Git işine. La git. Eşşoğlu eşek ya.
Bok bok konuşuyor. Hit defol. 64 kilosun. Hemen şununla ilgileneyim. Aktarma 14 gün. Şeylerin benziyor. Şuradakinden birine benzemiyorsun. 1-2 hafta sürecek. Tamam, 14 gün. Aktarma tamamdır. Kısa saç 64-74 tamam. Oha, 1929'lusun. 83, 82, 12. Oo, bir gün. Bir günle kurtardın. Güzel. Republica'da Bostan var. Bostan mı ama yoksa Bostan mı? Bostan, Bostan. Değil mi? Republica'da Bostan diye bir yer olması lazım. Bostan. Tamam. İyi. Hayırlı uğurlu olsun. Gel bakalım. Gel. Herkes giremeyebilir. Bizde ortam böyle. Maşallah, hoş geldin. Abi şaka mı bu ya? Ya abi telefonum çalıyor ya. Abi şaka mı bu ya? Ya erkeksin ya. Ya erkeksin ya. Ya sen ateş gibi yanıyorsun. Niye diyorsun bana ya? Neden ya? Öf be. Tipe bak ya. Seni içeri atmazsam var ya eşşoğlu eşek. Seni niye geçireyim? Hem erkeksin hem de bana yazıyorsun ya. Ya bu nasıl bir yere denk geldim? Ağustos. Nerelisin sen? Allah'ın o bistanesi. George'nin memleketi sapık kaynıyor. Şimdi neyin eksik senin? Giriş izni. Bas git. Bas git. Allah belanı versin. Çok tatlı bir not ya. Sen al, al şunu. Geri gel. Geri gel eşşoğlu eşek. Ateş gibi yanıyor. Ya telefon bir dur ya. Şimdi kalkıp kapatacağım ha. Evet. Hoş geldin baba. 81 kilosu var. Yalnız sen böyle bir güzel bir havan var ha. Aha aha aha, ilk baktığım şeyi biliyorsunuz. En zevklisi. Hadi. Hadi soyun. Soyun, al şu kartı. Adam yanlış anlayacak. Al. Bakalım yanında ne getirmişsin. Ah. Ne iş lan? Lan kilo almış herif ya.
Neyse tamam. Sıkıntı yoksa yapacak bir şey yok. Kilo almış adam. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim yani. Daha önce. Kaç yıldır çalışıyorum böyle bir şey görmedim. İyi geç o zaman, ne yapalım. Ben de üstünde bir şey var diye heyecanlanmıştım. Nerene soktuysan artık. Belki de sokmadın. Günahını alıyorum ama bak sıkıntı çıkmadı elemandan. Tamam güzel. Bu ne lan? Siz ezik değil de kezik falan mısınız? Böyle saçınızı falan kapatıyorsunuz. Ah. Şunu alsın biri benden ya. Vallahi iğreniyorum. Hayat berbat. Kimse beni sevmiyor. Niye sevsin ki? Böyle kel kafanı kapatıyorsun. Keller her zaman iyidir. Anla bunu. 84, 12, Igor Milanovic erkek, kel. Kendine gel. Hop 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 tamam. Kimse seni sevmiyorsa da bak seni geçiriyorum. Belki Ağustos'ta yeni bir hayatın adımlarını atarsın ne bileyim. Oha. Oha 43 kilo. Oha senin boyun kaç? Altan bölgesi. Kadın. Sen yok olmuşsun. Sen yoksun yani bildiğin yoksun. 1.58. 43 kilo. Tamam. Şunu şöyle şey yap. Buradan. Tamam. Pasaportun yok. Hadi konuşmayın. Konuşmayın. Bak vakit geçiyor. Bak görüyor musun? Sol altta bir saat var. Göstereyim mi? Geçiyor. Böyle böyle ilerliyor. Hadi. Yeni müşteri. Come on baby. Allah cezanı ver. Bu hatırlıyor musunuz? Kadın amca çıktı bölümü. Ha şey. Ha şey bu. Obistan Kolişya. Yalnız giriş şeyin yok. Reddederim lan seni. Giriş şeyin yok. Obistan ve Kolişya'ya giriş izin var. Nerede? Şey Arstotzka. Geçirmezsek adam bizi çiğ çiğ yiyecek ya. Abi. Şeydi değil mi o? Mindfuck olmadım ben gene. Birleşik Federasyonlara ne yapıyorduk? Direkt geri çeviriyorduk değil mi? Sende hastalık riski var. Defol. Defol git. Hastalık riski varsa da ilk bana bulaşacak. Yallah şoför yallah.
Hadi. Ha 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 dur. Al şunları da. Al bunu da. Ah be, yetişemedim ya. Yarın saat 6'da gelin. Tüh be. Yetişemedim. Tamam. Tüm aile fertlerimiz gayet iyi. Oğlun hasta. Tamam, her şeyini veririz onun. Tamam, şu an her şeyi veriyoruz zaten. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gene çok güzel bir ilerledik, yaptık bir şeyler. Bu bölüm birazcık daha sakin geçti. Ezik geldi, bir şeyler oldu derken Birleşik Federasyon'da hastalık, Altan bölgesindekilerin de pasaportuna el koyduk falan. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler gelecek. Gittikçe karışıyor oyun ama şu an gayet iyi durumdayız. Bakalım oyunun sonunda bizi neler bekliyor. Tekrardan yorumlarda spoiler belirtmeyin. Please yani. Bak please diyorum. <laughs> Çünkü hep geliyor. Yani seriyi güzelce takip edenlere biraz saygı lütfen. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca tam şu taraflarda çıkan o i yazı simgeye tıklayarak da çok güzel bir Hunger Games videomu izleyebilirsiniz. Çok keyifli bir videoydu. Sona kalıp kazanmıştım. Ulan sonunu söyledik gerçi de. İşte nasıl kazandığımı görürsünüz. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.